Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey'den çok üzücü bir paylaşım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, İlhan Bey'in oğlunun ölümünden sonra karısı onun hasretine dayanamamış ve bundan 2 yıl önce vefat etmiş. Bugün onun karısının yani Gökberk Demirci'nin annesinin doğum günü ve doğum gününü kutlamış. Doğum günün kutlu olsun, nur içinde yat canım diye bir paylaşım yapmış ve gördüğünüz gibi onunla olan karelerini bizlerle paylaşmış. Gerçekten çok üzücü. Hem oğlunu hem karısını yitirmiş arkadaşlar. Fakat Gökberk Demirci çok iyi bir evlat ve o babasını hiçbir zaman yalnız bırakmamış arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.